Önerge üzerinde söz talebi Sayın Candan Yüceer'in. Buyurun Sayın Yüceer.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, keşke bu kanun teklifini hazırlayanlar milyonlarca insanın ibretle izlediği Bergen filmini izleyebilselerdi. Belki o zaman biraz akıllar başa gelirdi, belki biraz empati yapılırdı, belki cinsiyet eşitliğini toplumun normali haline getiremediğimiz sürece bir arpa boyu bile ilerleyemeyeceğimizi, böylesi gelinen her teklifin suya atılan taş gibi dibe saplanıp kaybolacağını anlarlardı. Belki de anlamazlardı çünkü sonuçta İstanbul Sözleşmesi'nden çekilenlerle bu önümüze gelen teklifi getirenler, bu göstermelik teklifi getirenler aynı kişiler. Bu teklif kadına ve sağlık çalışanlara yönelik şiddetin çok ağır şartlara ulaştığı dönemde İstanbul Sözleşmesi'nden çıktık, 6284'ü unuttuk. İşte Medeni Kanunu, nafakayı ve sağlık çalışanlarına hedefe koyduk ama sorunla ilgileniyoruz, çözmeye çalışıyoruz'u göstermeye yoluyla eleştirilerin önüne geçmeye ve zevahiri kurtarmaya çaba göstermek için hazırlanan bir teklif ama arkadaşlar düzenlerken düzeltmiyorsunuz. Müjde diyerek, reform diyerek önümüze getirilen bu teklif ne eril şiddetin tanımını yapıyor, ne toplumsal cinsiyet eşitliği diyebiliyor, ne kadın cinayeti diyebiliyor, ne eril şiddetin sebeplerini ortaya koyabiliyor, ne 6284'e ne de şiddeti önleme eylem planına atıf yapabiliyor. Şiddetin sebebinin toplumsal cinsiyet eşitsizliği olduğunu belirtmeden, teşhisi doğru koymadan nasıl sonuç alacaksınız? Nasıl sorunu çözeceksiniz? Cezaların alt sınırında sadece göstermelik artırımlara giderek mevzuatta olan ama uygulanmayan ısrarlı takibi kanuna yazarak maalesef sorunları çözemezsiniz, reform yapamazsınız. Şiddetsiz bir toplum ancak ve ancak eşitlikçi ve önleyici, koruyucu politikalarla olur. Eğer zihniyet değişmezse maalesef hiçbir şey değişmez. Teklifin öne çıkarılan maddelerinden biri Türk Ceza Kanunu'nun 62. maddesi hemen hemen tüm kadına yönelik şiddet vakalarında kullanılan takdiri indirim maddesini düzenliyor. Failin fiilden sonraki ve yargılama süresindeki tavırlarında artık somut pişmanlık ve samimi pişmanlık ibaresi aranacak. Çocuklarının gözü önünde boğazı kesilen kadınlar, 50 yerinden bıçaklamış katil.
Ama sonra üzgünüm, pişmanım, keşke yapmasaydım dedi diye, yarasının üzerine bastı diye, ambulans çağırdı diye indirim alacak. Allah aşkına hangi özür, hangi pişmanlık annelerini, çocuklarını, çocuklarını annelerine geri getirebilir? Kadına ve çocuklara karşı işlenen suçlarda kanunlarımızda hala indirim maddelerinin olması utanç verici maalesef. Öte yandan madde gerekçelerinde hala işte diğer yok failin geleceği, yok failin geçmişi, failin eğitimi, yaşı gibi indirimler korunuyor. Korunan bir madde de kadına yönelik şiddette, kadın cinayetlerinde en çok uygulanan haksız tahrik indirimi, yani erkeklik indirimi. Erkekliğime hakaret etti. Kadınlık görevlerini yerine getiremedi. Beni aldattı gibi bu indirimlere hiç kimse dokunmamış. Bol kepseden dağıtılan bu indirimler kadına yönelik şiddeti, kadın cinayetlerini meşrulaştırıyor. Türkiye'de erkeklerin bu indirimlerle adeta ödüllendirildiği maalesef sayısız kararlar var. İşte en sonu Bursa'da boşandığı eşi Fatma Gökçe'yi 5 bıçak darbesiyle öldüren İlhan Gökçe, eski eşinin erkekliğine laf ettiğini söyleyerek ilk önce haksız tahrik indiriminden, sonra da savunulacak bir yan yok, keşke yapmasın dediği için de iyi halden maalesef indirim aldı. Bizim bu indirimleri kaldırmamız lazım. Af gibi, indirim gibi kararların özellikle kadınlara ve çocuklara işlenen suçlarda kapsam dışı bırakılması lazım. Bir diğer şey, maddede üzerinde konuştuğum teklifte en önemli yenilik olarak gösterilen ısrarlı takibin ceza kanununda ayrı bir suç olarak tanımlanmasıyla büyük bir övünerek anlatılıyor ama buradan sormak istiyorum. Peki 10 yıldır unuttuğumuz mevzuata ne diyelim? 6284 sayılı kanunun
Tamamlayın sözlerinizi.
ve uygulama yönetmeliğinde olan ama uygulanmayan, bugüne kadar yok sayılan, benim de 2,5 yıl önce kanun teklifi verdiğim ısrarlı takip hala bu yasal boşluk doldurulmadı. 10 yıl böyle geçti. Böyle geçtiği için maalesef mevzuatta olup görmezden gelindiği için on binlerce kadın mağdur edildi. Eziyet suçu bu madde bağlamında ısrarlı takip olarak değerlendirilmediği için de maalesef binlerce kadın hayattan koparıldı. Bizler ısrarlı takibin aslında kötü niyetin bir göstergesi olduğunu biliyoruz. Kadına yönelik şiddetin cinayetlerinin birçoğunda, cinsel suçların birçoğunun başlangıcında ısrarlı takip olduğunu biliyoruz. Ama verilen cezalar maalesef ceza ertelemesi kapsamında olan cezalar ve maalesef yatarı olmadığı için de caydırıcılığı olmayan, tam tersi cezasızlık algısını da pekiştirecek şeyler. Ayrıca eski eş ve eş olduğunda Düzenlemelerin uygulanmasının kadınlara bir faydası yok. Yapılacak tek şey bir an önce 11. yılını kutladığımız ve nice yaşlara dediğimiz İstanbul Sözleşmesi'nin bir an önce uygulanmasına ihtiyacımız var. Saygılar.